Herkese selam millet. Ben Raykat İkari. Tekrardan karşınızdayız. Seçil'le ben. Arkandayım. El salla. <laughs> Bugün ne yapacağız? Size ne demiştim bir önceki bölüm? Demir toplayacağız falan bir. Bir süre madene ineceğiz. Biz yaklaşık 2-3 saat madene indik. Kocaman mineshaft'ler bulduk ve sonuç şu. Bu. 38 tane elmas var orada. O 38 elmasın yaklaşık 25'ine yakın ben buldum. Ah. Ah dur dur. Bana niye vuruyorsun? Ah. <laughs> Arkadaşlar yanıyordu. Dayanamadım. Bir tane ok sıktım geberdi. Ah. Ha, kovalamayı bırakmış ya. Ha bu arada size bir şey daha göstereyim. Şurada bir makine var farkında. Bunu yaklaşık 5 dakika önce yaptı kendisi. Makine şeymiş. Sınırsız şeker şeyi kamış. Bakayım. Daha toplayamamış. Neden? Çünkü ha bu arada içeride ray dönüyor mu bir şeyler var böyle garip garip şeyler yapmış. Ne kadar yararlı veya değil hiçbir fikrim yok. Bakacağız, göreceğiz. Kimin şeker kamışı daha fazla bir şurayı işaret ediyor. Anlıyorum. Ee, onun dışında bu bölümde büyü masası yapacağız. Kütüphane, kitaplık, kitap bir şeyler yapacağız işte. O kadar elmas topladık. Obsidyen topladık. Dur alayım obsidyenlerin. Kaç 4 tane mi? Kaç tane yapıyor? 4 tanesini aldım. Elmastan da 2 tane aldım. Bir tane de kitap. He? TUNAHAN zırhının olmamasının sebebi benim ona vurup kırmam. He. <laughs> Benim elimdeki kalkanımın sağlam kalmasının sebebi kendinin benim için öne atıp zırhlarının kırılmasına kadar ölmesiymiş. Öyle dedi. Şimdi bu büyü masası için bir tane ben bu büyü masasını yukarıya koyayım. Nereye koyayım ben bunu?
Şimdi o yüzden dedim, şimdi buna özel bir ev yaparız, bina. Çok tatlı durur bence. Bu köylüye bizim evde. Dur o zaman şu köşeye koydum. Evet, şimdi keskinlik 1 çarp 1 çarp 1 çarp ne işe yarıyor? Bilmiyorum. I don't know. Şimdi kaç kitaptan kaç kitaplık? 3 kitaptan kitaplık yapılabiliyormuş. Güzel. Şimdi bizde bir sürü şeker kamışı falan var. Full avanacağız. Full. 64 tane şeker kamışı. Bunu kağıda çevireceğiz. Sonra ha, kitap sırf güzel de şey soracağım. Şimdi kağıtla neyi birleştirince kitap oluyordu? Deriye. He. Dur, deri olması lazım bizde de. Var 5 tane var işte, bize deri lazım. İnek farmı. Evet. Nasıl yapacağız? Bir dakika. Geleceğim de önce kitap kitap bir şeyler yapacağız ya. Şimdi bir tane deriyle bir tane kitap yapılıyor, öyle düşün. 5 tane kitaplık yapabildim anca. 1000 puanlık bir soru soracaksın bana, sor bakayım. Evet. Oldukları yeri büyütelim. Boş ver, yeni bir yerle mi uğraşacağız? Video arasında session bunlar için koca kanka ama bunlar koşacaksın, çekeceksin, şey yapacaksın, onunla uğraşacaksın işte. Uğraşacakmış. <laughs> Şey yap, bizde slime var ya, balçık şey. Ondan kayış yap. Şimdi videoda biz büyü masasını yapacaktık, yaptık. <laughs> 20 dakika videonun amacı bu değil. Kitaplık mitaplık yapacaktık. Kitaplık için malzememiz yokmuş. Bir dakika. Lapis lazım buraya.
Aynen, inek farmı yapacağız deri için. Ondan sonra şey bitecek. O zaman inek farmı yapalım hadi. Ben de yardım edeyim sana. Keskinlik 2. Vay ver. Bastım ben büyüyü. Artık 8 vuruyor benim kılıç. Gel bir tur vurayım sana. Gel gel. <laughs> Nasıl bir tekli? <laughs> Gel gel bitir. Ben kağıtları da koydum şu sandığa. Başka ne var içinde? Gereksiz kitabı da koydum oraya. Ben ne getireyim sana, ne lazım? Toprak. Sana demir bir kürek, iki tane demir kürek yapayım da çiftliği aşağı yapma bence. O maden girişi falan yapacağız ya, oraya çiftlik sığmaz. Doğru ama mantıklı. Biz o madeni kullanmayız. Biz bir maden girişi bulduk arkadaşlar. Biz büyük ihtimalle her yer oradan gideriz. Ben sana iki tane demir atayım, sen kürek yapsana, ben orayı gösterip geliyorum. Sen çantayı envanteri <laughs> düzenle sen envanteri. Şimdi hemen göstereyim. Buradan bakın iki şey büyümüş. Üçe büyüyünce otomatik kesilecek onların kafası, şekeri kalmışlar. Şimdi nereden gidildiğini unuttum gibi ama hatırlıyorum gibi de şuradan gidiyorduk galiba. Şuradan su akıyor mu? Ha. İşaret olsun diye su koymuş buraya seçin. Buradan iniyoruz. Ih. İndik ya. Buradan devam. Bura böyle gidiyor. Ah. Ta nerelere kadar. Ha? Aa, MLG yaptım kanka. Sarar. Kanka hazır elimdeymiş ki. Enderman var önümde. Bakmamaya çalışıyorum. Böyle arkadaşlar maden bulduğumuz. Böyle her, buraya girmemişiz. Bak burada meşale yok. Bu aşağısında meşale. Meşale olmayan yerlere girmedik. Aa! Tamam, sakiniz. Bağırmam için kusura bakmayın arkadaşlar. Bu seri boyunca çok bağırdım. Hepsi sebebi Creeper ve aşağı düşmemdi. Şimdi gördüğünüz gibi buranın her yerini keşfettik. Biz hatta tam burada demir erittik. İlk demirimizi burada erittik. Ve gözümüzün önünde lapis varmış, görmemişiz. Neyse, 64 lapis var ya bir sürü de level için alayım lapis. Güzel XP veriyor.
Bu arada ben bir elmas bulmuşum buranın ilerisinde böyle geze geze. Ve gecenin kaçına kadar sadece elmaslar için uğraştım. Yağmur yağıyor, hemen kapatayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, yağmurları hemen kodla kapatıyoruz. Hem baş ağrısı hem FPS düşürme sebebiyle. Çok gereksizler. Üf. Sen niye uğraşıyorum, gel kesin. Ha, bu arada birinci ve ikinci bölüm bir tık ters olmuş. İkinci bölüm ilk gitmiş, birinci bölüm sonra gitmiş. Onun sebebi ardı ardına atıyoruz ya. Birinin boyutu diğerinden daha büyük olduğu için öteki daha önce gitmiş. O yüzden ona göre bir ayarlama yapacağız bir dahakine. Yani öyle bir hata olmaz. Ki siz bu videoyu gördüğünüzde ta kaçıncı bölümdeyiz? Tabii düzeltmiş oluruz da. Biz stok yapıyoruz videoyu. Videoyu stok yaptığımız için mesela biz o videoyu 2 gün önce çektik. Ya düzen yaparız. Aşırı düzene ihtiyacımız var dedi de. Tüm iskeletler bana bakıyor. Ben çok sıkıntı bir durumdayım şu an. <laughs> Evet arkadaşlar, gözünüzle video karşısında iki tane elmas bulmuş bulunmaktayım. Artık hele ben hiç heyecanlanmıyorum. 25-30 tane elmas buldum ben. Artık heyecanlanamıyorum. Ama ilk bulduğumuzdaki heyecanı keşke görseydiniz. Hani öyle bir heyecan vardı ki. Ha, seninki gelmemişti. Senin ses gelmiyor. Sen rahat ol. Senin sesin sesi bile gelmiyor böyle. Kas- İnşallah gider sesin. <laughs> Ona uğraşıyoruz uğraşıyoruz, bir türlü çaresini bulamadık. Oturuyorum, kalkan çekiyorum şunlara 2 saat. Gelin lan buraya, zıplaya hoplaya vuracağım sizi. Bekliyorum, <laughs> geleceğim. Ordu kurarsınız bana saldırmak için ha?
Tamamdır. Onlar ne lan? Köylü zombi. 3-4 tane köylü zombi var. Ne alaka? Buralar nere harbiden? Ih. Gece oldu, her tarafında canavar var, uyuyamıyorsun. Ben de yeni maden buldum biliyor musun? Gelmemişiz buraya. Bu yeni versiyonların madeni çok güzel oluyormuş bu arada. Harbiden hani elektramız ve havai fişeğimiz olduğu zaman ileride, çok çok ileriki bölümlerde. Buralarda bir uçuş yaparız. Ben bayağı yukarı çıkmışım ya. 7. yükseklikteyim. Ah. Demir görürsem arayayım mı? O kadar zengin değiliz herhalde hala. Tamam, dur şu örümcekleri vurayım da. Bu arada ben video dışı balık tutacağım bir sürü. Onu şimdiden söyleyeyim. Yaklaşık bir saatimi balık tutmaya harcayabilirim. Çünkü bu oyunda balık tutmak benim en sevdiğim hobiydi zamanında. Hmm. Dayı ben bir sürü şey buluyordum. Büyük kitap buluyordum. Oğlum sakin olun lan kardeş. Benim üstümde bir şey kırıldı. Büyük ihtimal kaskım kırıldı. Ha, yap. Güzel olur. Duruşu da güzel durur. O zaman ben ölüp yanına geleyim ya. Burada gösterecek pek bir şey kalmadı. Tamam tamam. Hem madeni de gösterdim fethettiğimizi. Mineshaft'i göstermedim de o öbür taraftan gidiliyordu ona. Onu da sonra gösteririm. Ben lavda yanıyorum.
Merhabalar. Benim pişirdiğim etleri yiyorsun değil mi sen? Ah. Neyim kırıldı benim? Bir daha bir şeyim kırıldı. <laughs> Sen kılıç Bu ne benim yerimde yattı, kalk lan? Yakında canavarlar var. Şu anda yatamazsınız mı? Kanka. Elmas kılıç yapma dedin. Kızdın geçen bana. <laughs> Kes onları diyor. Yatmış oraya. Yat, <laughs> ya, yatmış ya. Oğlum kalk kalk. Ha? Adam yatıp duruyor ya manyak. Hayır, bunundan senin yatağına yattığını görmedim ben. Onlar sandıktan bir şey alsın, zaten yaşamazlar. Yaşatmam. Biz canımızı çıkara çıkara toplamışız bunları. Buraya koydum şunları ya. Şirkette valla. Kırık yay var. Başka lapis var. Onun şeye koyayım şuraya. Şu beynim durdu. Ne yapsam diye düşünüyorum. Ha, ben zırh yapacaktım. Üstümdeki zırhları tazeleyeyim. Ötekilerin canı daha birazcık var. Daha çok çok az ya. Hemen kırılacak gibi tipleri var. Toprak yok herhalde. Bakın buraya da bir tanesini hapsettik. <laughs> Papazı. Kayış yapayım. Kayış nasıl yapıldığını hatırlamıyorum ama bakacağım. Ay, çubuk da lazımdı sanırsam. Ha, yok lan, çubuk lazım değilmiş. Yaptım. İki tane kayış verdi. Bir tane yaptım. İki verdi. Güzel. Şimdi şey diyeceğim. Yemeğe ihtiyacımız var.
Ne, 13 tane, tamamdır. Dur, daha iki boşluk varmış ya, az daha atsın da. Sana veririm şey kayış iki tane. Al. Tavuk çiftliği neden yapacaksın ki? Değil mi? Ne gereği var? Kapışmış tavuk. Aa, şey Poseidon'un mızrağı var adamın. Şey, aa düştü lan, mızrağı düştü. Trident'i düştü. Nasıl bir iş oğlum ama. 8 saldırı kanka. Tek başına 8 saldırı. Benim elimdeki demir kılıca keskinlik 2 bastım, anca 8 saldırı var. Yok, eğer bulamadık. Ama eğer bulursak çok güzel olur. Anladın şeyi? Kelime oyunu. <laughs> Eğer bulursak çok güzel. Neyse. Kanka al al şap şunu al. Attım sana. Ben gidiyorum. Ben ne yapayım şimdi? Ben video dışı tapınak aramaya çıkacağım. Çöllere gezeceğim. Kendimi Mecnun gibi çöllere vuracağım kanka. Dur, kesme. Çünkü çölde şey bulursam çok iyi olur. Anladın sen onu. Oğlum yazık lan, gelsene bir yanıma. Bir şey göstermem lazım. Son video 21 dakika olmuş zaten, kapatın. Gel yanın sağ. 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 Arka. Burada. Aşağıda köylü var. Altta da zombi var. Zombi su aktığı için gelemiyor ama köylü sıkışmış orada.
Köylünün düştüğü yeri görüyor musun? <laughs> Oğlum çık hadi çık. Bak. Lan ne yaptın çocuğa? Beynine uçtun. İyi, o zaman bir dahaki bölümde çiftlik falan hepsini yapmış bir durumla geliriz diğer iki bölümde. Bütün işi o yapıyormuş. Ben hiçbir şey yapmıyormuşum. Görüyorsunuz mu nasıl? Videoyu izleyince görürsün yaptıklarımın hepsini. Neler neler yaptım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.